Aynen sıkıştırdılar.
Seni.
Çok bunaldım hocam ya.
Olacak.
Kadınların işi daha zor evde.
Evet.
Kocalarından.
Yok işe gireyim diyorum, rahatsızlanıyorum. Tam kafama göre bir işe giremedim.
Hmm.
Anaokuluna tekrardan dönmek istemedim.
Ya.
Öyle bir sıkıntılar işte.
Allah hayırlı bir iş nasip etsin.
Amin.
Amin.
Niye sen hayalim uygulamasını yazdın mı?
Yok yazmadım hocam.
Öyle olduğun yerde kalmıştı. Hayalim uygulamasını çıkartıp çerçeve yap. Eve as. Ve onu bir hafta oku. Sonra da haftada bir oku. Bu şekilde bir anda onların gerçekleşmeye başladığını görürsün Allah izin verirse. Bu öyle şaka değil, gerçektir ha.
Biraz eminlik haline geçmem lazım Rabbimden isteyerek.
Tevekkül al.
Evet.
Aha. Ama hayalim uygulamasını hani ben hazırladım ya standart. Onu yapman lazım.
Hı hı hı.
O önemli. Kaç koyun mu varmıştı orada?
Hocam bir uykum geldi ki.
Öyle kolay kolay uyutmaz bir koyun, yenmiş bir koyun değil mi? Belli ki arkası var. Hiç acımam. Bir sözüme bakar biliyorum değil mi?
Ay.
Nereden bulaştı bu kız bana ya değil mi? Gidecek başka kapı mı yoktu? Yapılacak başka ilim mi yoktu? Şeytan.
Ay.
Var mı bir çalışmanız? Bu sabah kiraat vaktinde ne konuştunuz? Bütün kızlar toplanıp. Niye kardeşimin soyunun vermediği eksik ve yanlış verdiği tüm zekatların yerine geçmesi. Niye kardeşimin soyundan insanların işlerine taş koyma, insanların işlerini bozma, tam yapacakları işler varken fitne koyup onları işten çıkarma, işe girmemelerine sebep olma, işten atılan başarılı olamayan, çalışamayan, çalışmayan kadınları, çalışmayan insanları kınama, günahlarına kefaret olması niyetiyle yettim sadaka vermeye sonra bana.
Aa. Bunları da engelledik.
Ne yaptın başka?
Arkadaşı geleceğim dedi sana dedi. Vesvese verdik.
İnsanların soylarında zekat enerjileri çok yüksek olabiliyor değil mi şeytan? He?
İşimiz kolay oluyor işte.
Yani 1-2 milyonun üstünde olabiliyor mu zekat toplamı?
Oluyor tabii.
He. Şizofreni yapabilmen için soy zekatçısının gücü ne kadar olmalı? He? Doğru söylemek zorunda kalması, yalan söylese kahır niyeti olmalı. Kaç olmalı şizofren olabilmesi için?
100 bini geçecek.
Yalan konuşuyorsun ha?
Öyle.
En az 801 milyon yok mu? He? He?
Kimse vermiyor zaten zekat.
Bir kişi 100 bin lira zekat verse, soyadı, kendisinin zekatı yok da soyadına. Ona nasıl bir ilerleme olur sence? He?
Yollar açılır.
100 bin lira senin canını ne kadar yakar? He? He?
<clears throat>
100 bin lira verebilmesinin nasip olmaz diye atarım ha. He? Ne kadar yakar canını?
Çok yakar.
He. Veriyor ya, yaşayanların ismini saysa 5 milyonu güt diye verse, o zaman ne olur?
Bütün rahmet kapısı ona açılır.
O diğerlerindekiler de ölmez mi?
Ölür ama veren kişiye en çok rahmet kapısı açılır.
Öbürleri vermediği için değil mi?
Onlara yok.
Allah bilir, ben bilmem. Kesmedikleri ve etinden yedikleri o koyunları ve post yapıp namaz kıldıkları koyunların yerine geçmesi kefaret olması niyetiyle.
Of. Of of of.
Kim sadaka vermiyor.
Of Ersin, Ersin.
Ne diyorsun?
Yaktın canımızı Ersin.
Pişman mısın? He?
Of, beklemediğim yerden vuruyorsun.
Ben ne bileyim, o denk geldi. Şu anda koyunlar yakalandı, ne yapayım? Onları iyi kullanıyor muydun lan? He?
Uyutuyorduk işte.
Uyku yiyordu he?
Evet. Çok seviyor uyumayı.
Şimdi mesela bir adam böyle köyde böyle tarlasının yanında duruyor. Böyle bakıyor tarlasına, seviniyor ya, mahsul ekecek işte, harmanı biçecek. Sen bu adama tarlayı sürerken nasıl bir vesvese veriyorsun? He?
Tarlayı sürerken mi?
He. Tarlayı genişlet diyor mu mesela?
Bütün tarla senin.
Hı.
Bak ne güzel tarlan var. Hepsi senin.
Peki tarlanın etrafını,
Sürekli övüyoruz.
tarla mesela diyelim 70 dakar ya. Adam her sürmesinde 71, 72, 73 tarla genişliyor sürekli. <laughs> Bu devlet arazisine kaçıyor ya. Bu kaçmaları nasıl yapıyorsunuz onu?
Çaktırmadan.
He?
Az daha genişlet. Az daha, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
75'e çıkıyor, 80'e çıkıyor tarla.
Bir şey olmaz.
Kendisininki normalde 70.
Öteki tarla ekilmiyor zaten diyoruz.
Kan babında.
He.
Sen ek de sen faydalan bari.
Peki o tarladan diyelim ki bir dakar, bin dönüm, bir dakar diyelim böyle açtı. O kendisine nasıl bir sıkıntı getirir şeytan o insana?
Haram oluyor işte.
O tarladan gelen mahsul de mi haram oluyor?
Haram oluyor.
O tarladan her sene gelen mahsul haram oluyor değil mi?
Evet.
Başkasının arazisine girip de tarla ekme.
Sonra oraları unuttururuz. O sınırları unuttururuz. Çoluğu çocuğu hepsi karışır.
Bu da haksız kazanç değil mi?
Haksız kazanç haramiyi büyütür. Değil mi? Şeytan.
Evet, unuttururuz.
Evet.
Sonraki gelenler de bilemez zaten. Karıştı gitti o.
Ta ki devlet gelecek de sınırları çizecek de geriye çekecek orayı. O zamana kadar devam eder.
Bizim baba tarla da ekiyordu hocam. Belki Allah halen devam.
Ya. Şeytan bu kefaretler tam hak iadesi oluyor değil mi? He?
Ya ne kadar yapabileceğiniz ki?
Ölene kadar işte çabalıyoruz. Ölüm gelene kadar ne ödeyebilirsek kârdır. He? Güzel değil mi ya? Memnun kalmadın mı?
Hayır.
Şimdi mesela bu Mustafa gitse, dese ki ya Rabbi soyumdan tarlaları fazla fazla ekip de başkalarının arazisine girip de o araziye girdikleri bölgelerden mahsul biçip de yediğimiz haramlara, hakkını yediğimiz o kulların da hayrına geçmesi niyetiyle, kefaret olması niyetiyle dese. <coughs> Mustafa öksürmeye başladı. <coughs> Dese ki gitse 300 tane ağaç ekse, sırf bunun için. O ağaçların mahsullerini sırf o hak sahiplerine verse Mustafa. Kötü mü olur?
Helalleşmesi lazım.
He?
Helalleşmesi lazım. O da ne olacak?
Geçmiştekiler ölmüş gitmiş ya. En azından bu 100 sene, 200 sene o ağaçlar meyve versin. O meyveler de o hak sahiplerine gitsin hayrı. Yarın ahirette senden 100 TL'lik buğday almış bu adam. Belki 500 TL'lik. Ama sana 5000 TL'lik elma dağıtmış senin için. Diye karşısına çıkar şeytan. Onu ne yapacaksın?
Bir şey yapamayız.
He? O zaman yakayı yırtmaz mı?
Bir şey yapamayız ona.
He. Hakkını yediğimiz insanların hayrına geçmesi. Ne kadar güzel bir kelime değil mi?
Hiç güzel değil. Sen öğrettin hepsine de.
Niye öğretmeyecekmişim? Allah Allah.
Öf.
Allah
Kimse böyle bir şey demiyordu.
He?
Kimse böyle bir şey demiyordu. Sen çıkarttın.
Şimdi seanslarda söylediğim cümleleri bazen not alıyorlar, hoşuma gidiyor. O da devam ettiriyorlar. Mesela namaz kılıyorsun. Allah'ım bu namaz kılacaksın ya, 2 rekat namaz kılacaksın. Mesela şöyle de. Allah'ım benim anne babamın ve tüm ehli iman soyumuzun her türlü hakkını yediğimiz Müslümanların hayrına geçmesi niyetiyle.
İki rekat tövbe namazı kılmaya. Hak sahipleri için kıl mesela.
Namazda da sıkıyoruz işte öyle kıldığı zaman.
Ondan sonra Allah'ım benim anne babama tüm ehli iman soyumuzun her türlü yediğimiz içtiğimiz haramlara kefaret olması. Mahsulle, ticaretle, yaptığımız yapacağımız işlerle, bir şey alıp satarken, yani her türlü malı, parası üzerimize geçmiş insanların hayrına geçmesi niyetiyle, bütün hak sahiplerinin hayrına geçmesi niyetiyle diyerek mesela diyelim ağaç diktirin, su kuyusu açın haramzade niyetiyle. Müthiş bir ilerlemeye vesile olur. O su kuyusundan içtikleri sürece sizin hak sahiplerine gider. Ben çok korkuyorum kul hakkından diyorsun. Orada dağ gibi haramzade niyeti var.
Hmm.
Onunla hiç kuyu açmıyorsun. Ağaç dikmiyorsun. Medreseye hisse girmiyorsun. O zaman hak sahiplerine yarın yakana yapışıp da senin sevaplarını böyle tükettikleri zaman, senin sevapların sıfıra indiği zaman, sevap veremiyorsan günahlarımı yüklen dediği zaman, kendi günahlarını da seni günah kefene attığı zaman, sen müflislerden olursan, iflas etmişlerden olursan çok pişman olursun. Bu dünyada hazırlık yapman lazım. Bu dünyada çabalaman lazım. Arkadaşından, akrabandan, eşinden, dostundan, komşundan, sağdaki, soldaki bütün insanlardan helallik topla. Ahirette anlarsın. Helallik topla. Ya işte ölüm var, kalım var, birbirimizi seviyoruz, konuşuyoruz, arkamızdan, sağdan, soldan gıybetimizi yapıyoruz. Bazen sen yapıyorsun, bazen ben yapıyorum. Olur olmaz. Bütün haklarımı sana helal ediyorum. Sen benim sevdiğim kardeşimsin. Sen de bana helal et, olur mu? Ettim gitti. Bu kadar. Çok zor değil ya. Helallik verin, helallik alın. Allah'ın izniyle. Ondan sonra da bildiğimiz, bilmediğimiz, yediğimiz kulaklarının yerine geçmesi niyetiyle 300-400 tane ağaç dikin. 7 tane kuyu açın. Allah'ın izniyle. Her ay maaşınıza sabitleyin. Faiz kefareti ve zekat kefareti. Devam edin. İşleriniz bereketlensin. Adaklarınız varsa üzerinizde hemen bu ilmi bilenler var. Bir sürü kişi var. Hemen tespit yaptın, adaklarınızı kestirin. Çocuklarınızı kurtarın. Elhamdülillah. Büyük.
Buna dua etme.
Allah'ım bu ablamın hayır, murat ve dualarının kabulüne vesile olması.
Etme Ersin, etme.
Etme bulursun, pişman olursun. Gün gelir sen de yanarsın şeytan. Bak şimdi. Allah'ım Nigar kardeşimin yaptığı ve yapacağı hayır duaların kabulüne vesile olması.
Amin.
Duasının kabulüne engel olan kendisinin ve soyunun tüm işlediği ve hata ve günahlara kefaret olması.
Amin.
Namazlarını hakkıyla kılabilmesinin nasip olması.
Amin.
Kaza namazlarını bitirmesini, oruç namazlarını bitirmesini, hac vazifesini yerine getirmesini nasip olması.
Amin.
Of.
Kelime-i şehadeti tam olarak kalben, ruhen, bedenen söyleyebilmesini, yaşayabilmesini nasip olması. Ehl-i sünnet itikadı üzere daim olmasının nasip olması.
Amin.
İman ile kabre girmesine vesile olması.
Amin.
Şeytanın onu ve çocukları üzerinde, eşi üzerinde kurduğu ve kuracağı tuzakların bozulması.
Amin.
<clears throat> Davasını kaybetmesi. Bütün kefaretlerini bitirip artıya geçmelerinin, nefs-i mutmaineye ulaşmalarının nasip olması.
Amin.
Ve bunun da bütün öğrencilerime nasip olması, bana ve bütün öğrencilerime nasip olması Abdülbaha'nın niyetleriyle.
Amin. Amin. Amin.
Ve Nigar kardeşime ve Adem Aleyhisselam'a kadar her bir tane anne babasının, her bir tane anne babasının, her bir tane işlediği haramın kefareti olması
Ya deme şunu ya.
Amin.
niyetleriyle.
Of. Soyunu niye karıştırıyorsun ya?
Ve Nigar'ın işlediği, buluğa girince işlediği ilk günahın da kefaret olması niyetiyle. Niyet ettiğim sadaka vermeye. He? Anlat.
Hepsi uyuyor.
2 sene sonra ne hedefliyorsunuz?
Güzel şeyler.
He? 2 sene sonra ne olacak? Yani ne hedefliyorsunuz yani? Planladığınız o tuzakları bir anlat bak.
Ortalık karışacak Ersin. Ortalık karışacak.
Hı?
İnsanlar karışacak. Artık kimseye güvenemiyor kimse. Devletine güvenemeyecek.
Ortada insan mı kalmıyor şeytan? Gitgide. He.
Herkes savaşa gireceğiz diye korkuyor.
He.
Evet.
Savaşa girme ihtimalimiz nedir sence?
İhtimal var.
Tetikleyemiyor mu İran'ı? He? İsrail'i, Amerika'yı tetikleyemiyor mu?
Engelleniyor işte.
Niye engelleniyor? Daha zamanı değil değil mi? Ama 2 sene içinde çıkarttınız, çıkarttınız, çıkartamadınız var ya.
Hak edişler artıyor ama bir taraftan engelleniyor.
Hak edişler artıyor biliyorum da. Şeytan sana ciddi soruyorum. Bu tövbe ve kefareti, bu hak edişleri durdurma etkisi var mı?
Çoğalırsanız var. Çoğalıp durmayın artık, yeter. Tamam, bu kadar yeter.
He. Her ay, her iki ayda bir böyle iki katına çıksak. 2 sene sonraya doğru herhalde sizin bu arkadaşınızı durdururuz gibime geliyor. He.
Ersin yeter.
313 kurban da iyi geldi mi?
Hayır.
O Filistin için. He?
Hayır.
Çok iyi geldi değil mi?
Hayır, hiç iyi gelmedi.
Sonra yardımlar ulaşmaya başladı hocam.
He?
Oraya yardımlar ulaşmaya başladı.
Ondan sonra başladı değil mi bu yardımlara ulaşmaya?
Birbirinize merhamet etmeniz hoşumuza gitmiyor. O zaman biz eriyoruz. Merhameti istemiyoruz.